Evlilikte eşin anlamı nedir?
Kur'an-ı Kerim bunu bize bir dua şeklinde öğretiyor. Şöyle diyor. Müminler şöyle dua ederler. Rabbana hablana min azvacina ve zurriyatina kurrata ayunin vec'alna lil muttakina imama. Ey Allah, benim eşim, benim zevc, yani eş, yani Türkçe'de de eş diyorlar bana. Benim eşim kurrata ayunu, benim gözümün serinliği, benim gönlümün serinliği olsun. Budur İslami evlilik. İslam'daki bu eş e, kavramı veya eşin anlamı budur. Ki gönlünün serinliği olsun. Buna dua eder, bunu çaba sarf eder. Rabbana hablana min azvacina ve zurriyatina kurrata ayun ve oradan gelen o doğan evlatı da diyor. O da benim gözümün serinliği, benim kalbimin nuru olsun, gözümün nuru ve içimin serinliği olsun. Bu evlat için. Vec'alna lil muttakina imama, ama bu parça insanın kendisi için, hem erkek için hem kadın için. Efendim bizi de takva sahiplerine imam kıl. Yani biz im, takva sahiplerinin önderi olalım. Bu demek değil ki benim evladım çok takva sahibi, ben de geride kalayım. Hayır, ben de örnekte onların önderi olayım. Ben de bana da e, öylesi güzel takva nasip olsun ki ben takvalıların imam olayım. Yani bu İslam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an-ı Kerim tabi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dua öğretti, Kur'an-ı Kerim'de bu dua öğretti. Bir mümin bir insanın bunu çok dua etmesi, bu kelimelerle çok dua etmesi lazım. Bu anlamla şey, aklında tutarak dua etmesi lazım ve böyle eş arayışında olması lazım. Efendim, niye evleniyorum diye sorulduğu zaman, yok bana bir can dostu olsun. Bu, bu, bu anlam değil efendim. Yani öyle sen bu şekilde dua edeceksin. Bunu bizim çocuklara küçüklüğünden beri öğretmemiz lazım. Yavrum dua et. Biz buna çok her şey konuşuruz ama böyle şeyleri hiç anlatmıyoruz. Çocuğa çocukluğundan beri yavrum iyi bir eşin bulunması için Allah'a dua et. Bunu öğretmemiz lazım. Ve kim bu kelimelerle dua ediyorsa Allah-u Teala ona güzel bir eş nasip, nasip ediyor. Ama dua okuyor demiyorum bakın. Dua ediyorsa, dua samimiyetle edilir ama okuma sadece dille olur.